Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size Bitcoin fonunu göstereceğim. Ve üstelik Bitcoin hem yükselirken hem de düşerken. Bakın altını çiziyorum. Hem yükselirken hem düşerken alıp satacağınız ve batma riskiniz yok. Çünkü Amerika'nın S P K'sı tarafından beş yüz bin dolara kadar paranız teminat altında. Öyle söyleyeyim size. Yok param dolandırıldı, yok iflas etti. Bu dertlerin hiçbiri yok sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu anlatmadan önce sizlere yeni endeksler de tanıtacağım. Bunların başında dolar alacaksınız kaldıraçlı olarak veya euro alacaksınız veya Japon yen alacaksınız kaldıraçlı olarak. Bakın onları da tanıtacağım. Ee, videolar gelecek. Ee, şimdi bu ön tanıtımı geçince hemen şöyle girelim olaya. Şu Bito, bakın Bito sembollü fon sevgili arkadaşlar. Burada Bitcoin'e alım yaparsanız, uzun pozisyon açarsanız normalde gidip Bitcoin almak yerine sevgili arkadaşlar bunu almanızı tercih ederim. Aynı ölçüde yükseliyor veya düşüyor. Bakın görüyorsunuz Bitcoin düştüğü için hep düşmüş. Değil mi? <clears throat> Ne kadar bir değer kaybı var. <clears throat> Bakın kırk ikilerden gelmiş arkadaşlar. kırk ikilerden dokuzlara gelmiş. İşin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Paranız sıfırlanmıyor. Değeri düşüyor sadece. Ve sevgili arkadaşlar şimdi şunu düşünmeyin. Bitcoin düşerken nasıl kazanacağım? Tamam yükselirken kazanıyorum da. Hiç öyle oraya buraya paranızı göndermeyin. Bakın bu da Bitcoin'in short E T F'i. Burada da arkadaşlar siz derseniz ki ben Bitcoin'i shortlayacağım. Yani ben Bitcoin'in düşüşüne basacağım parayı. Bakın düşüşüne bassaydınız eğer düşüşünden de kazanacağınız tutarlar burada gözüküyor. Hadi beş yıla da gel. beş yıla gelemeyiz çünkü bu Amerika tarafından sıfır altı yirmi ikide açıldı. Yani onaylandı. Ve bunda ProShare açtı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beni takipte kalın. Sizlere daha çok şey göstereceğim. Merak etmeyin. Para kazanmak hiç bu kadar kolay olmamıştı diyeceksiniz.